Ne aşk lazım ne de bitmez çilesi. Tak etti canıma, yetti demişsin. Artık ne kuluyum ne de kölesi. Gönlüme hizmetim bitti demişsin. Yavaş ol sevgilim. Serin gel serin. Sadece sen misin dillere düşen? Mağlubu üzmez mi gönül zaferin? Mutsuzun gücüne gitmez mi neşen? El sözü için mi bu kadar tasa? Bahara dert midir meleyen kuzu? Günah mı çıkarır medeni yasa? Nikah mı temizler namusumuzu? Dost mudur, düşman mı öğüt verenler? Ne kadar tanırsın falan filanı? Alkışlar bizleri aşka erenler. Mahrumlar çekemez mesut olanı. Sabrını siper et, sevgini kalkan. Cepheyi terk edip kaçmalı değil. Zararla oturur öfkeyle kalkan. Teslim bayrağını açmalı değil. Menzile varsak da varamasak da çilesiz mutluluk harcı ödenmez. Hedefi vursak da vuramasak da yayından fırlayan ok geri dönmez.